İyi akşamlar kıymetli insanlar. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi, saatlerimiz şu an yirmi bir. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için R S I kırk yedi nokta altı sıfır Süpertrend, eksi bir E M A, iki bin yirmi beş nokta iki iki E M A iki yüz, iki bin yirmi beş nokta yedi dokuz gram altın için R S I kırk altı nokta iki iki Süpertrend, eksi bir E M A, bin iki yüz yetmiş nokta iki üç E M A iki yüz, bin iki yüz altmış dokuz dolar altmış dört sent için. R S I kırk sekiz nokta yedi bir Süpertrend, eksi bir E M A, on dokuz nokta beş bir E M A iki yüz, on dokuz nokta dört dokuz euro için. R S I otuz yedi nokta yedi altı Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi bir nokta beş bir E M A iki yüz, yirmi bir nokta beş iki sterlin için. R S I kırk bir nokta iki dokuz Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi dört nokta altı altı E M A iki yüz, yirmi dört nokta altı bir çeyrek altın için. R S I kırk altı nokta iki iki Süpertrend, eksi bir E M A, iki bin doksan dokuz nokta sıfır bir E M A iki yüz, iki bin doksan sekiz nokta sıfır üç gümüş için. R S I kırk bir nokta sıfır beş Süpertrend, eksi bir E M A, on altı nokta sıfır altı E M A iki yüz, on altı nokta sıfır sekiz platin için. R S I elli üç nokta üç sekiz Süpertrend, eksi bir E M A, altı yüz yetmiş sekiz nokta yedi sıfır E M A iki yüz, altı yüz altmış yedi nokta dört üç anlık borsa bilgilerini incelediğimizde X U yüzüncü I S için R S I altmış beş nokta sıfır altı E M A, dört bin beş yüz on dört nokta iki üç Fibonacci, beş X U sıfır üç sıfır, I S için R S I altmış beş nokta dört yedi E M A, dört bin dokuz yüz doksan beş nokta altı bir Fibonacci, beş X U S I S için R S I elli iki nokta altı sıfır E M A, yedi bin doksan dokuz nokta sıfır beş Fibonacci, beş E U R U S D eşittir X için R S I kırk iki nokta bir bir E M A, bir nokta bir sıfır Fibonacci. bir B Z eşittir F için. R S I, yetmiş iki nokta sıfır sıfır E M A, yetmiş altı nokta dokuz üç Fibonacci. beş artan borsa verilerinde. S A F K R. R S I, altmış dört nokta beş iki E M A, on iki nokta altı bir Fibonacci. beş E G E P O. R S I, yetmiş bir nokta üç sıfır E M A, on üç nokta sekiz üç Fibonacci. beş Z E D U R. R S I, altmış dört nokta sekiz üç E M A, otuz beş nokta üç iki Fibonacci. beş D A G H L. R S I, seksen sekiz nokta sıfır bir E M A, on iki nokta sıfır dokuz Fibonacci. iki A V H O L. R S I, doksan dokuz nokta dört iki E M A, yirmi beş nokta dokuz iki Fibonacci. bir K A P L M. R S I, yetmiş dört nokta altı dört E M A, yetmiş üç nokta yedi altı Fibonacci. beş G S R A Y. R S I, seksen bir nokta sekiz dokuz E M A, dokuz nokta beş yedi Fibonacci. bir Alka. R S I, yetmiş iki nokta iki sıfır E M A, yirmi iki nokta dokuz iki Fibonacci. beş I S B I R. R S I, altmış altı nokta iki sekiz E M A, altmış dört nokta beş iki Fibonacci. beş Marka. R S I, doksan dört nokta bir sekiz E M A, yirmi yedi nokta sekiz iki Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde. L I D E R. R S I, on dokuz nokta bir dokuz E M A, altmış beş nokta dokuz bir Fibonacci. beş U L A S. R S I, otuz nokta dört bir E M A, on üç nokta bir sekiz Fibonacci. üç G R T R K. R S I, yirmi üç nokta beş sıfır E M A, yirmi beş nokta üç dokuz Fibonacci. dört A L F A S. R S I, yirmi altı nokta yedi altı E M A, iki yüz yetmiş yedi nokta dört beş Fibonacci. üç E U P W R. R S I, yirmi altı nokta üç dokuz E M A, altmış yedi nokta sıfır sıfır Fibonacci. üç N E T A S. R S I, yirmi üç nokta sekiz dokuz E M A, yirmi altı nokta altı dört Fibonacci. beş P O L H O. R S I, yirmi beş nokta beş sekiz E M A, sekiz nokta iki bir Fibonacci. beş R U B N S. R S I, otuz bir nokta üç bir E M A, on sekiz nokta sıfır yedi Fibonacci. beş G E S A N. R S I, yirmi beş nokta dokuz yedi E M A, kırk dokuz nokta iki bir Fibonacci. beş X. R S I, otuz altı nokta beş yedi E M A, on iki nokta sıfır üç Fibonacci. beş anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, P A X G T R Y, R S I, elli dört nokta dokuz dört E M A, kırk iki bin üç yüz doksan üç nokta yedi sekiz Fibonacci, beş S T X T R Y, R S I, elli iki nokta üç altı E M A, on altı nokta sıfır altı Fibonacci, üç U S D C T R Y, R S I, kırk dokuz nokta dört beş E M A, yirmi nokta dokuz yedi Fibonacci, bir U S D T T R Y, R S I, altmış iki nokta iki dokuz E M A, yirmi nokta dokuz yedi Fibonacci, iki F L R T R Y, R S I, kırk yedi nokta sıfır dört E M A, sıfır nokta altı sıfır Fibonacci. beş azalan dijital para verilerinde, A R B T R Y, R S I, on yedi nokta dokuz sıfır E M A, yirmi üç nokta beş üç Fibonacci, beş Lunatri, R S I, on altı nokta beş bir E M A, yirmi bir nokta sıfır beş Fibonacci, beş X C N T R Y, R S I, yirmi bir nokta sekiz dört E M A, sıfır nokta sıfır dört Fibonacci, beş R N D R T R Y, R S I, yirmi beş nokta yedi sıfır E M A, otuz dokuz nokta sıfır altı Fibonacci, iki Etütri, R S I, on dokuz nokta sekiz yedi E M A, kırk dört nokta altı sıfır Fibonacci. beşinci. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.